Hayırlı günler değerli arkadaşlar. Bugün fidan nasıl dikilir videomuzla baş başayız. Öncelikle çukurun diz boyu olmasını tavsiye ederiz. Bunun yanında şu demir şey işe yarıyor. Şimdi kazarken altında eğer taş, kaya gibi bir şey varsa onu kırmanızı sağlıyor. Onun yanında çapa ile kürek işinizi yarar. Bununla birlikte bu fidanların yanlarında poşetler olur. Bu poşetlerle beraber gömmüyoruz. Poşetleri kestikten sonra gömüyoruz. Şimdi o aşamaya geçelim. Evet, bu naylonların kesimi ise şu şekilde alttan doğru kesebilirsiniz. Sonra direkt açılmış oluyor zaten. Evet, şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde içine koymuş olduk. Bu son hali. Şu şekilde etrafını birazcık daha açtığımızda gelen suların toplanmasını sağlamak için birazcık daha açtık. Ve bu şekilde fidan dikimini sonlandırdık.